Merhaba herkese. Öncelikle size bir sorum olacak. Bugünlerde kendinizi farklı hissediyor musunuz? Farklı düşünürken, farklı e, yollar denerken, hiç denemediğiniz yollara giderken bulduğunuz oluyor mu acaba? Zira önümüzde bir kova dolunayı var ve bu kova dolunayı bizi orijinal fikirlerimizi, ideallerimizi, aykırı yönlerimizi, belki isyankar ruhumuzu ortaya koymaya davet ediyor. Evet, hem bireysel anlamda hem de evrensel anlamda e, bir uyanış dönemindeyiz. Farklılık ve isyankarlık dönemindeyiz. E, fikirler ön plana çıkıyor. Fakat hareket kabiliyetimizin de kısıtlandığı bir atmosferde olduğumuzun altını çizelim. E, bu atmosferde oldukça e, sıkışmış ve patlamaya hazır bir bomba gibi hissedebiliriz. Evet, kendimizi farklı yollardan fikirle, mantıkla ortaya koymaya çalışacağız. Belki öfkemizi, kızgınlığımızı e, kan dökerek değil, e, fikri, fikrimizle bas, e, kendimizi ifade ederek, ikna ederek, yenilikçi, orijinal fikirlerle, hiç e, düşünülmemiş fikirlerle ortaya koymanın tam zamanı gelmiş olabilir.